It's time right now for China to help us.
Şimdi Çin bize yardım etmeli.
And hopefully they do.
Umuyorum ki öyle de olacak.
And if they don't, that's okay too.
Yapmazlarsa da sorun değil.
Bu kez Çin virüsü demedi. Korona günlerinde taraflar arasındaki işbirliğinden bahsetti.
We signed a deal. It was signed in great goodwill and spirit.
Tüm iyi niyetimizle bir anlaşma sağladık. Çiftçilerimiz ve üreticilerimizin bu anlaşmadan çıkarı olacak.
And it's time that our farmers benefited, our manufacturers benefited.
Mücadele görev gücü Beyaz Saray'da toplandı. Günlük görüşmenin ardından Donald Trump basının karşısındaydı. Umutla konuştu.
And hopefully in not too distant future, we'll be uh, very proud of the job we all did.
Tünelin ucunda ışık görmeye başladık. Umuyorum yakın gelecekte yaptıklarımızdan dolayı gururlu olacağız.
Mücadelede geldikleri noktayı grafik üzerinden aktardı.
We've now performed one hundred, well, if you think of this, one point seven nine numbers growing by nearly one hundred twenty-five thousand people per day.
bir milyon yedi yüz doksan bin test yaptık. Günde yüz yirmi beş bin sayısına ulaştık. Bu kadar fazla test yapabildiğimiz için enfekte olanların sayısı böyle yüksek.
So when you do the testing, you have cases.
Test yapmazsanız vakalardan da haberiniz olmaz.
Otherwise, you wouldn't know about the cases. People sit home, you don't know about it. But we have now done,
Atılan adımları anlattı. Basında yer alanın aksine maske sıkıntısı yaşamayacaklarını dile getirdi.
because of my actions under the D P A, I can also announce today that we have reached an agreement or agreement with three M.
üç M şirketiyle anlaşmaya vardık. A B D'ye ayda elli beş milyon yüksek kaliteli maske getirecekler.
Korona nedeniyle yoğun bakıma alınan İngiltere Başbakanı ile ilgili de mesaj verdi. Amerika, Boris Johnson için dua ediyor dedi.
Best wishes to a very good friend
Çok iyi bir arkadaşım olan ve ulusumuzun da dostu Boris Johnson'a geçmiş olsun dileklerimi gönderiyorum.
and a friend to our nation, Prime Minister Boris Johnson.